Siz şimdi beni burada bekleyin. Ben müdürünüzle konuşup geleceğim. Tamam?
Vay, torunlar gelmiş. İlk günün mü Keltoş?
Senin kafanda 3 numara.
Boynundaki iyiymiş. Tam benlik, versene.
Vermem.
Verirsin, verirsin.
Vermem. Babam bıraktı onu bana.
Yok, bana bırakmıştır o. Ara lan! Önce o saldırdı Turan. Sonra? Sonra da yok bir şey. Biz de gidiyorduk zaten.
Bir şey oldu mu?
Yok.
Turan! Ne oluyor?
Asayiş Berkemal kumanda. Hallettik, sorun yok.
Aferin size yetim kurtlarım. Yeni kardeşleriniz Yavuz ve Halit. Bundan sonra dördünüz neyse Yavuz ve Halit de öyle olacak. Koruyacak, kollayacak, yanınızdan ayırmayacaksınız.
Tamam.
Aynı şey senin için de geçerli Yavuz. Bu dört arkadaşını kardeşin Halit gibi bil. Bundan sonra yolunuzda, kaderinizde bir. Bak bakayım bana. Başın hiçbir zaman öne eğilmesin. Ananın, babanın, akrabalarının katilleri cezalarını çekecek. Bunun için elimden geleni yapacağımı söz veriyorum. Sen de vatanına, milletine hayırlı, büyük bir adam olacaksın. Söz mü?
Söz.
Ama bıktım lan senden artık sidikli. Bana bak bana.
Yapışıyorum lan yavşak bir yavrusu. Lan! Bak şimdi don kontrolü yönetmelikte yok. Yönetmelikte yoksa burada da yok demektir. Yani neymiş? Bundan sonra burada don kontrolü yok, tamam mı? Anladın mı? Yoksa bu ortamı sokarım sana. Bit yavrusu. Kalk lan.
Tamam anladım.
Bas. Biz yetimiz. Bizim anamız, abimiz, ablamız, halamız yok. Bizim bizden başka kimsemiz yok. Kan bağıyla değil, can bağıyla kardeşiz. Biz birbirimize yeteriz. Bugün değil, her gün. Şimdi değil, daima beraberiz.
Biz yetim kurtlarız.
Biz yetim kurtlarız.
Ölümüne beraberiz.
Ölümüne. Gelin.
Top öyle mi vurulur ya? Asla görümcen oğlum.
Sen çok biliyorsun. Lefter de böyle vuruyor topa.
Nereden biliyorsun Lefter'i?
Ya oğlum hadi lan, hadi ya lan.
Abi benim şişim geldi.
Bu sefer benim de var. Tutun azıcık, ne yapalım şimdi?
Ne kadar kaldı?
Oğlum az sabredin ya. Az kaldı.
Siz salaksınız ha. Müdür cezayı Halit'e verdi. Niye hepiniz ayakta duruyorsunuz?
O bizim kardeşimiz. Ona yapılan ceza bize de yapılmış sayılır.
Ha, Halit altına işeyince siz tek ayakta duracaksınız öyle mi? İyi. Keyfiniz bilir.
Bizim için hava hoş. Halit'i müdüre şikayet eden düşünsün. Acaba bir gece ansızın ne olacak?
Sen beni tehdit mi ediyorsun lan? Çete başı.
Bir daha bir çocuğa kemerle vur. Görürsün çeteyi de başını da.
Sen efendi bir şeydin ilk gelince ama bunlar seni de kendine benzetti. Yavuz Efendi.
Kardeş kardeşe benzer.
Ne kadar kaldı? Bitmedi mi hala ceza?
Bitmedi. Bitmeyecek. Keyfimin kahyası mısın lan sen? Ben ne zaman istedim o zaman bitecek. Ya ama sizi severim bilirsiniz. Arada kızsam da ben sizi severim. Sonuçta buradaki bütün çocuklar bana emanet. Neyse bugünlük bu kadar yeter. Tamam. Hadi bakayım hadi.
Oh be! Oh be!
Ayakları.
Kumandan geldi.
Allah gelene bak! Şunu alayım, alayım.
Hop Türk gençliği. Gelin gelin. Bak gelin şimdi. Al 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 şunu al. Şimdi gelin bunları dışarıda beraber paylaşın, tamam mı? Bak sakin sakin, yavaş yavaş.
Aferin Turan. Paylaşmak erdemdir. Diğer çocuklarla aranız nasıl?
Diğer çocukları boş ver be kumandan. Bizim aramız iyi olsun. Herkese yeteriz.
Biz yetim kurtlarız.
Öyle de Mustafa Efendi. Ben size kardeş olun dedim. Çete olup milletin başına bela olun demedim.
Kimseye bela aldığımız yok. Kim dediyse yalandır.
Size itimadım tam. Ama neydi o zaman o dışarıdaki tek ayak cezası?
Bir şey oldu. Ben de şey dedim. Sonra bizi şey ettiler. Sonra biz bir şey yapmadık yani.
Halit, öyle mi oldu?
Öyle oldu. Turan abimin dediği gibi.
İyi bakalım, öyle olsun. Nasıl Yavuz? Alışabildiniz mi yeni arkadaşlarınıza?
Onlar bizim arkadaşlarımız değil, kardeşimiz.
Babanız Kemal Yıldırım'la ilgili bir araştırma yaptım. Çok şanslısınız öyle bir babanın evlatları olduğunuz için. Herkes arkasından çok iyi şeyler söylüyor.
Kimin yaptığını da söylüyorlar mı?
O mesele biraz karışık Yavuz. Babanız devletimize ihanet eden bazı ajanların peşine düşmüş.
Ya Yavuzların babası ajan mıymış?
Sen ajanın ne olduğunu biliyor musun acaba?
Yavuz ve Halit'in babası tertemiz bir Müslüman ve gerçek bir vatanseverdi. Bize yardım ediyordu. Beraber Erzincan ve civarındaki vilayetlerde öğretmen gibi, imam gibi, devlet görevlisi gibi çalışan düşman ülkelerinin ajanlarını bulmaya çalışıyorduk. İşte rahmetli Kemal Yıldırım önemli bir isme ulaşmış olmalı. Bu yüzden şehit edildi. Ama size söz veriyorum. O hainleri bulacağım. Bu uğurda ömrümü harcasam da sözümden asla geri dönmeyeceğim. Turan, Yavuz, Bahri, Mustafa, Fikret, Halit. Siz de birbirinizi asla bırakmayacaksınız. Söz mü?
Söz!
Eyvallah. Hadi bakalım.
Kumandan,
Senin kumandan diyen ağzına kurban. Söyle.
sen vatanını seven iyi bir adamsın değil mi?
Öyle olmaya çalışıyorum çocuk.
Babam bunu boynuma asarken sana emanet demişti. Bunu vatanını seven iyi bir adama ver.